Başvekilimiz bu yolculuğun Adana'ya ait tahassüslerini şu cümlelere emanet etmiş bulunuyor. Adana'dayız. Güzel bir gar. Adana yolcusu trenden inip gardan geçerken medeni bir şehre girmekte olduğunu derhal hisseder.
Kahraman Adanalılar bugün düşman istilasından kurtuluşlarının misli görülmemiş coşkun bir heyecanla kutluyorlar. Havanın soğukluğuna rağmen elli binden fazla halk bu fevkalade günü kutlamak için daha sabah karanlığında sokaklara döküldüler. On binlerce eski muharip bu tarihi günü bir defa daha yaşamak için Adana'ya toplanmışlardır.